2008 model Toyota Corolla 1.4 dizel aracımız. Hız sabitleyici ve sürüş modları montajı yaptık. Dizel araçlara direkt benzinliler gibi kolu takıp çalışmıyor. Bu kolun haricinde ekstra başka parçaları var. Ondan dolayı montajını herkes de yapmıyor, yapamıyor. Biz montajını yaptık. Yol testi de yaptık. Herhangi bir problem yok. Hız sabitleme adı üzerinde hızı sabitleyen sistem, aynı zamanda pedal commander dediğimiz bu gaz tepkisi iyileştiren modül var içinde. Şöyle power düğmesine bir kere bastığımızda eğer iki kez yanarsa araba spor moda geçiyor. Üç kez yanarsa eco moda geçiyor. Sanki arabayı arkadan biri böyle tutuyormuş gibi araba hantallaşıyor. Sporda da tam tersi. Eğer ki ledimiz bir kez yanarsa araba kendi modunda oluyor. Yolda giderken 30'un üstünde set eksi yaptığımızda hızı sabitler. İstersek daha sonra el gazı şeklinde hızlandırabiliriz, yavaşlatabiliriz, iptal edebiliriz. Araç sahibi abimiz Tekirdağ'dan geldi. Kendisine hayırlı uğurlu olsun.